F1 Haberler'den herkese merhabalar. Ben Batuhan Akar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir gelişmeyi konuşmak için buradayız. İstanbul Park'ın ihalesi sonuçlandı. Formula 1'in Türkiye'ye geldiği 2020'den itibaren Motor Sporları Federasyonu ile pistin işletmecisi arasındaki gerginliğe hepimiz hakimiz. Geçmişten gelen sorunlar 2020'den itibaren iyice ortaya çıkmıştı. Pisti kiralayan firmanın sözleşme bitmesine rağmen pistten çıkmaması ise bardağı taşıran son damla oldu. Ortam oldukça gerildi. Ardından 2026'da Formula 1'i Türkiye'ye getirme şartının konulduğu bir ihale metni hazırlandı. Green Holding ve Intercity ihaleye gireceklerini söylüyordu. Ancak beklenmeyen bir gelişme oldu. İhaleyi Can Holding aldı. Habertürk'ün haberine göre Pirelli Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Lale Candar'ın da ortağı olan şirket ihaleye tek başına girdi ve ihaleyi kazandı. Yani yıllardır pistin yönetiminde söz sahibi olan Intercity ihaleye katılmadı. Can Holding birçok sektörde yer alan, bizlerin ise Doğa Koleji ve Bilgi Üniversitesi ile tanıdığımız bir holding. Habertürk'ün haberine göre Formula 1'in sahibi olan Liberty Media bayram sonrasında İstanbul'a gelecek, pistin kullanım amacına uygun şekilde işletilebilmesine yönelik açıklamalarda bulunacak. İhale şartnamesine göre piste ilaveten alışveriş merkezi, otomobil müzesi, macera park, eğlence merkezi gibi birimler de yapılacak. Şartnameye göre ihaleyi alan firma bir ay içerisinde Formula 1 yönetimi ile anlaşmaya varıp ilgili protokolü idareye sunmak zorunda. Bunun yapılmaması halinde sözleşme feshedilebilecek. Yani pisti yönetecek firmanın 2026 Formula 1 sezonuna pisti sokması gerekiyor. Pistten milli sporcuların yararlanması için de bir madde konulmuş. Çeşitli sportif faaliyetler için pist 30 gün boyunca ücretsiz olarak kiralanabilecek. Pistin 30 senelik kiralama bedelinin ise 117,8 milyon dolar olduğu söyleniyor. Yeni ihale umarız ülkemiz için hayırlı olur. 2026 sezonundan itibaren İstanbul Park'ta yarış izlemek için gerçekten oldukça heyecanlıyız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Yorumlarınızı da kesinlikle bekliyoruz. Katıl üzerinden de bizleri destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.